Günaydın arkadaşlar. Bugün sukulentlerimden ne haberler var? Arkadaşlar benim bu saksımı bir sürü yaprak biti sarmıştı. Şu kısımda sarmaşık şeklindeki ikili olan sukulent aranjmanları için saklamış olduğum bitkilerden bunu kapmışlardı. Bakın sonrasında ben buna mecburen arkadaşlar sirke ve Arap sabunu kullanmak zorunda kaldım. Ama sukulentlerim şöyle simsiyah bir renk almış. Bakın. Bakın. Böyle. Buraya da sıkmıştım. Buraya çok sıkmamıştım ama buraya da sıkmıştım arkadaşlar ve buradakiler de yine böyle renkleri değişmiş. Umutla yağmur bekledim. Belki dedim yağmurdan sonra düzelirler. Yağmur yağmadı ama bütün böcekler gitmiş gibi gözüküyor. Şu anda saksıda hiçbir hareket yok. Sinek bile yok. Öyle söyleyeyim. Çünkü sinek vardı bir ara. İşte arkadaşlar ben de yani sabahtan kalktım, bunu böyle görünce çok üzüldüm. Bakmıyordum kaç gündür. 3 gündür bakmıyordum. Normalde her gün bakarım. Ondan sonra çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Çünkü gerçekten çok bit olmuştu. Hele şuradan koparttıklarım kelleler çok bit olmuştu. Akşam bu saksımdaki arkadaşlar daha önceki sukulentlerimin videosuna baktım. O kadar güzel sukulentlerim varmış ki yani ben insan çabuk unutuyor arkadaşlar. Unutmuşum. Bunlara dalmışım. İnanın onların güzelliklerini, ne kadar güzelmişler ya. O güzellikleri unutmuşum. Her geldiğimde de arkadaşlar biraz daha büyümüş olanlardan şöyle yapraklarını almaya çalışıyorum ki bu yapraklar çok daha hızlı bir biçimde ürüyor, biliyor musunuz? Bir haftada arkadaşlar tekrar bebek veriyor. Bu arada bunu fark etmiş oldum. Şu arkadaşı da almak istedim ama alınmadı. Bütün çiçek dağıldı. Bir dakika. Arkadaşlar birkaç tane yaprak yine aldım. Çünkü bu yapraklar bir hafta sonra tekrar bebek veriyor. Bu bebek vermiş olan yaprakları bakın şuraya koydum.
Bir hafta sonra tekrar bunların bebek vermiş olduğunu gördüm arkadaşlar ben. Şöyle çok gömmeyeyim ucunu. Ne olur ne olmaz. Yani bilmiyorum arkadaşlar. İnanın kendime okuyasım var. Böyle nazara mı geldim, ne oldum? O kadar güzel gidişatı olan şöyle sukulentlerim, bebeklerim hepsi bir kerende böyle tarumar oldu arkadaşlar. Allah Teala ne verirse hayırlısını versin. Gerçekten üzüldüm. Yani bekleyeceğim tabii ki. Şu kısımdakiler mesela bekleyeceğim. Ama olmazsa mecburen yapraklarını alacağım arkadaşların. Bakacağız arkadaşlar. Ben şimdi kahvaltı hazırlığımıza geçeyim. Görüşürüz kahvaltı hazırlığında. Arkadaşlar kahvaltıya soğanlı yumurta hazırlıyorum. Soğanlı yumurtayı da yağını koydum, zeytinyağı koydum, soğanını koydum. Ondan sonra tuz koydum, biberini koydum. Güzelce böyle kavruldu. Soğanlar kavrulacak arkadaşlar. Bunun püf noktası budur. Soğanlar kavrulmaz, diri kalırsa bunu evdekiler beğenmez. Ona göre yaptığınız hani ziyan olmasın. Şimdi ben bunu böyle altına kapatıyorum. Alıyorum kenara. Şurada benim yumurta cihazlarım var. Kaç tane yumurta kıracağım? Çocuklarım seviyor. 4 tane yumurta kıracağım arkadaşlar.
Beyaz zeytin, evet.
Şimdi 3 yumurta kırdım. İnanır mısınız, yumurtalar hayatımda gördüğüm nadir XX large yumurtalardandı. Aşırı büyüktüler arkadaşlar. Yani şuradan ben size göstereyim. Bakın. Aşırı dombikler. Dedim 4 tanesi 5 tane gibi olur. Kalmasın. Bir de bir şeyi fazla yapınca çok da kıymeti olmuyor. Yani hemen aa çokmuşmuş işte kalınca sanki lezzetli değilmiş de kalmış şeyi oluyor arkadaşlar çoluk çocukta. O yüzden tam ayarında yapın. Böyle tadı da biraz damağınızda kalsın çocukların. O zaman kıymeti oluyor. Yoksa sanki lezzetli değilmiş de olmuş gibi. Merak ettim, bakacağım bu yumurta. Hayır, yani özel bir large boymuş, büyük boymuş. Ama zaten her zaman büyük boy alıyoruz. Yani X large'mış.
Bence üzerine X large yazmaları lazım. Köylerde bizim de tavuklarımız vardı. Köy tavuklarının yumurtaları biraz daha küçük oluyor. Bu çiftlik yumurtaları, yani zavallı bu hapis hayatındaki psikolojisi bozdurularak yumurtlattırılan zavallı tavukların yumurtaları biraz daha iri oluyor. Ama bu kadar büyüğünü de yeni gördüm. Şöyle bunu kısa alacağım. Benim çocuklarım az pişmiş yumurtayı sevmiyor. Onlara göre pişiriyorum. Ben halbuki çok severim. Az pişmiş, özellikle sarısı hiç pişmemiş yumurtaya ben bayılırım. Beyazı tam pişecek. Sarısı da hiç pişmeyecek. Böyle ekmek bandıracağım. Ortasına da tuz koyacağım. Ben bayılırım. Ama çocuklarım sevmezler arkadaşlar. O yüzden onların istediği biçimde yapıyorum. Eşim de haşlama yap dedi yumurtayı dedi. Eşimin istediğini de yapmıyorum. Benim istediğimi de yapmıyorum. Onların istediğini yapıyorum. İnşallah biz yaşlanınca da onlar bizim istediğimizi yaparlar. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar, benim kız sıcak çikolata istedi. Biliyorsunuz hatır kahve makinesi almıştık. Şöyle canlı derste kendisi de, bir dakika ben şu teneke kutunun şu üst kısmını açayım. Şimdi arkadaşlar açtım. Ölçek bu. Sizinle birlikte yapalım. Şöyle. Bu büyük fincan arkadaşlar. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Normalde fincan setinin fincanıydı. Ve 200 miligram bayağı bildiğiniz su bardağı büyüklüğünde süt alıyor. Şimdi plastik kaşıkla karıştırmam lazım. Arkadaşlar normalde bunun ya plastik kaşıkla ya da tahta kaşıkla karıştırılması lazım. Açıkçası ben de küçük. Ne plastik kaşık var ne tahta kaşık var. O yüzden şöyle hafifçe şöyle bir çatalla karıştırıyorum. Çatalın arkasıyla. Niye kaşıkla karıştırmıyorum? Ne bileyim. Çatal geldi elime.
Arkadaşlar tadı için kafama takıldı. Şurada sütlü çikolata yapma düğmesi var arkadaşlar. Ona bastım. Şimdi şöyle kafama takıldı. Bu dedim şeker tadı falan nasıl diye. Sonra tadına baktım. Tadı gayet güzel. Şey olarak paket sütlü çikolatalarda sorun sıkıntı yoktu. Çünkü onlar biliyorsunuz paket olanlarda tat falan aynı oluyor. Acaba dedim bu kutu olanlar da aynı mı? Güzeldi tadı ve şimdi bu kaynasın, bir bakalım köpüğü falan nasıl olacak. Ondan sonra inşallah fincanımıza dökeceğiz. Benim küçük kız içsin. Arkadaşlar kızım Kur'an-ı Kerim canlı dersindeydi. Böyle ona sütlü çikolata yaptık. Ona afiyet olsun. Şöyle arkadaşlar, bugün hava güneşli. Aslında meteoroloji fırtına olacak falan demişti. İnşallah gece fırtına kopmaz. Yani yağmur yağsın ama çok böyle şey olmasın. Çünkü bütün şu bebekleri buradan almak zorunda kalacağım. Arkadaşlar park çocuk dolu. O kadar bakın cıvıl cıvıl sesler geliyor ki ne kadar güzel çocuk sesleri. Dünyanın en güzel şeyi. Arkadaşlar ben yemeklerimi yaptım. Şöyle. Ve kendime kahve yapacağım. Bunun için buraya geçtik. Ya bunu ben bir kavanoza koymadım. Böyle alüminyum dışı daha muhafazalı olur diye. Ama bu böyle de zor alınıyor. Yani içerisi çok derin. Şöyle arkadaşlar kahvesini ve şekerini koydum. Ben sade içiyorum. Yani sade derken böyle çok az bir şeker atarak içiyorum. Son anda bir daha kızıma da yapmaya karar verdim. Büyük kızıma da dedim yapayım.
Bu kahve hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bunu ben alışveriş merkezinden aldım. Ya çok kavrulmuş. Ondan sonra şöyle ya çok kavrulmuş arkadaşlar ya da bir şeyi var, yani acımsı bir tadı var. Bunu nasıl böyle bilmiyorum. En kısa zamanda gidince kendime bir tane güzel şey alacağım. Kahve alacağım. Beğenmedim yani ben bunu ama mecburiyetten içiyoruz. İş yerinde arkadaşlar alıyordu. İş yerinde arkadaşların aldı. Gerçekten çok güzeldi. Çok beğeniyordum ben. Yani onların aldığı yer de işte bu çarşıda bir yerdi bizim. Burada çarşıda bir yerde. Olmazsa oradan ben de alacağım. Kızım da gelsin kendine kurabiye mi koyacak, ne koyacaksa koysun. Ben de ona kahve yapayım dedim. Kendime de yapayım. Bugün ne yaptım arkadaşlar onu da söyleyeyim. Bugün bayağı bir iş yaptık. Bütün evi toparladık. Bugün bu videoyu ne zaman göndereceğim bilmiyorum. Bugün cumaydı. Cuma olunca mecburen biliyorsunuz cuma okumaları falan olabiliyor. Ondan sonra cuma okumasına kadar dedim bitireyim işimi, bitiremedim. Bıraktım, sonrasında devam ettim. Sonra geldim işte arkadaşlar yemekleri yaptım. Birkaç bulaşık vardı, onları toparladım. Ondan sonra sadece ne işim kaldı? Şu balkonun camını silesim var. Sadece balkon camını silesim var. Çünkü çok fazla el değmiş. Küçük kız elini değdiriyor. Ondan sonra şöyle arkadaşlar kahvemiz. Bir de balkonları yıkayasım var. İnşallah balkonları da yıkayayım. İşim bitsin. O esnada eşim de gelir. Yemeğimizi falan yeriz. Ben yedim. Ama onlar yerler. Çünkü ben gece bırakmıyorum arkadaşlar. Evde çok oturuyoruz. Kilo problemimiz olsun istemiyorum. Yani ben bu vakitlerde yiyorum. Böyle akşam ezanından bir süre önce yiyorum. Daha yemiyorum. Atıştıracaksam ufak tefek böyle çay yanına ufak tefek bir şeyler atıştırıyorum, o kadar. Şimdi ben kızıma söyleyeyim gelsin. O da kahvesini alsın.
Bunu bir şey diyor mu?
Bulaşık makinemi çıkartıyorum. Sonrasında çay yaptım. Hafta sonunda sokağa çıkma yasağı var. Kızıma çekirdek falan aldırmıştım. Ama akşamdan çekirdekleri çıkartacağım.
Yani bu tuzsuz çekirdek arkadaşlar. Şundan göstereyim ben size. Kızım da gitmiş kendine şey almış. Şöyle Bim'in şu tuzsuz çekirdeği çok güzel arkadaşlar ya. Tuzsuz ve kavrulmuş. Bunu da kavrulmuş, yine tuzsuz almış. Ama çok güzel. Arkadaşlar bir oraya koşuyorum, bir buraya. Benim ayağa kalktığımı görünce herkes, eşime çay vereyim dedim. Ondan sonra videoyu kapattım. Gittim ona bir daha çay verdim falan. Diyorum ki beni görünce diyorum hepinizin dertleri böyle çoğalıyor diyorum. Allah başka dert vermesin arkadaşlar. Ben de normalde bir şey yoktu. Bugün örneğin bayağı bir işimi hallettim. Çabucak işler bitti. İlk defa yani işlerim bitti falan. Benim dün akşamdan çok dişim ağrımıştı. Ondan sonra gittim yeniden böyle tuzla falan dişlerimi fırçaladım. O iyi geliyor. Ama o bende bir baş ağrısı yapmıştı ki kolay kolay başım ağrımaz. Sonra bugünü de etkiledi. Böyle yarı sersem yarı baş ağrılı bir gündü benim için. Yine de yani bir şekilde işler görülüyor da en azından kızlar kendi odalarını kızlar süpürdü. Ondan sonra herkese de ders çalıştığı odayı süpürttürdüm. Yani herkes dedim ders çalıştığı, kirlettiği odayı süpürsün. Öyle kendi kirlettiği odaları süpürdü herkes falan. Bugün biraz işim daha çabuk bitti. Normalde dersteler diye pek kaldırmıyordum. Ama şimdi arkadaşlar ben hızlıca burayı tek elle hızlı yapamıyorum. Çünkü buradaki fincanlar başka yerin, kupalar başka, su bardakları, şunlar başka yerin. Burası biraz dağınık. Kapatayım, inşallah açacağım. Bitirdim. Herkesi yerine yerleştirdim arkadaşlar. Ve bulaşıklar atılacak. Bulaşıkları Pek bir şey yok. Birkaç tane bulaşık var. Onları da atayım arkadaşlar makineye. Ondan sonra sizinle vedalaşalım. Arkadaşlar çekirdeğimi koydum. Şöyle kurabiye, magnolia aldım. Çocuklara çağırdım. Gelin diye. Herkes biz sonra içeriz dediler. Kızımın bir tanesi derste, bir tanesi geliyor zannedersem şimdi. Evet geldi. Ondan sonra biraz çay içeyim. İnşallah bu gece dişim ağrımadan bir yatar uyurum. Dün akşam o kadar dişim ağrımıştı ki sonrasında arkadaşlar, yani ne zaman uyudum, sabah namazına bile kalkamamışım. O kadar geç demek yattım ve çok dişim ağrıyordu. İşte şimdi inşallah böyle hafif bir şey var ama yine dişlerimi fırçaladım. Yani sonrasında da yatarken de fırçalarım. Ağrımaz diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun videolarımız. İnşallah sonrasında çok daha güzel, çok daha değişik videolar çekiyor oluruz. Ama tabii günlük vlog olunca arkadaşlar böyle oluyor. Günlük vloglarda günlük rutinimizle, günlük hayatımızla alakalı videolar çekmiş oluyoruz. Böyle oluyor. Siz de arkadaşlar çaylarınızı yapın, çekirdeğinizi alın. Sonra bu videoyu izlerken lütfen çayınızı için. Hoşça kalın.